Edep, haya, iffet. Sual: Edebin dinimizdeki yeri nedir? Cevap: Edep, güzel terbiye, iyi davranış, güzel ahlak, haya, nezaket, zarafet gibi manalara gelir. Mesela terbiyeli çocuk, edepli çocuk demektir. Hadis-i şerifte evladınızı edepli, terbiyeli yetiştirin buyruluyor. Dinimiz baştan başa edeptir. Edep, kulun kendisini Cenab-ı Hakk'ın iradesine tabi kılması, güzel ahlaklı olmasıdır. Hadis-i şerifte sizin en iyiniz, ahlakı en güzel olandır buyuruldu. Hazreti Ömer, edep ilimden önce gelir buyurdu. Çok heybetli olmasına rağmen edebinden, hayasından Resulullah'ın huzurunda çok yavaş konuşurdu. Peygamber Efendimiz de bir kimsenin yanında iki diz üzerinde oturur, ona saygı olmak için mübarek bacağını dikip oturmazdı. Hadis-i şerifte Resulullah'ın hayası, bakire İslam kızlarının hayasından çoktu buyuruldu. İbn Mübarek Hazretleri, bütün ilimleri bilenin eğer edebinde noksanlık varsa, onunla görüşmediğime üzülmem, bunu kayıp saymam. Fakat edepliyle görüşemesem üzülürüm buyurdu. Her zaman, her yerde edepli, hayalı olmaya çalışmalıdır. Hadis-i şerifte hayasızlık insanı küfre düşürür buyuruldu. Haya bir binayı tutan direk gibidir. Direksiz binanın durması kolay olmadığı gibi hayasız kimsenin de imanını muhafaza etmesi zordur. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Allahü Teala'dan haya edin. Allah'tan haya eden, kötü düşünceden uzak durur, midesine girenleri kontrol eder, ölümü hatırlar. Haya baştan başa hayırdır. Her dinin bir ahlakı vardır. İslamiyet'in ahlakı da hayadır. Hayasız olan hep kötülük eder. Hayasız olan emanete hıyanet eder, hain olur, merhamet duygusu kalmaz, dinden uzaklaşır, lanete uğrar, şeytan gibi olur. Haya ile iman ikiz kardeştir. Biri giderse diğeri de gider. Mümin ayıplamaz, lanet etmez, çirkin söz söylemez ve hayasız değildir. Haya, imanın nizamıdır. Bir şeyin nizamı bozulunca parçaları da bozulur. Haya imandandır. Hayasızın imanı yok demektir.
İnsan salih iki komşusundan utandığı gibi gece gündüz kendisiyle beraber olan yanındaki iki melekten de utanmalıdır. Hayasızın dini olmaz ve hayasız kişi cennete giremez. Haya, iffet, dile hakim olmak ve akıl imandandır. Cimrilik, fuhuş, çirkin sözlü olmaksa hayasızlıktan ve münafıklıktandır. İman çıplaktır. Süsü haya, elbisesi takva, sermayesi fıkıh, meyvesi ameldir. Haya insan olsaydı salih biri, fuhuş insan olsaydı kötü biri olurdu. Haya ile iman bir aradadır. Biri giderse öteki de durmaz. Dinimizde hayanın yeri çok mühimdir. Allahü Teala'dan utanmak, imanın kuvvetli olduğuna, hayasızlık da imanın zayıf olduğuna alamettir. Hadis-i şerifte hayanın azlığı küfürdendir buyuruldu. Hayasız kimse zamanla küfre kadar gidebilir. Haya, imanın esasındandır. Hayası olan Allah'tan utandığı için günahtan çekinir. İnsanlardan utanmayan Allah'tan da utanmaz. İnsanlardan utanarak günahı gizlemek de hayadandır. İnsanlardan utananın Allahü Teala'dan da utandığı anlaşılır. Çünkü hadis-i şerifte Allah'tan sakınan insanlardan da sakınır buyuruluyor. Hayasız olan mürüvvetsiz olur. Hazreti Ebubekir, hayasız insan halk içinde çıplak oturan gibidir buyurdu. Nur suresi on dokuzuncu ayetinde mealen buyuruluyor ki, İman edenler arasında kötülüğün, hayasızlığın yayılmasını isteyenler ve sevenler için dünyada da ahirette de elim bir azap vardır. Kadın erkek ilişkilerinde ve tuvalet için kullanılan kelimeleri aynen söylemek insanlığa uygun değildir. Hayayı yok eder ve iyileri gücendirir. Böyle kelimeler açık olarak değil, kinaye olarak söylenir. Allahü Teala'nın nimetinde nimeti vereni görmeli, daima onun huzurunda olduğunu düşünmeli. Mesela otururken, yatarken edebe riayet etmelidir. Yerken, içerken, konuşurken, okurken, yazarken ve her çeşit iş yaparken, bütün bunların Allahü Teala'nın kudretiyle yapıldığını, bütün işlerde onun emrine uyup yasak ettiklerinden sakınmayı düşünmelidir. Böyle düşünmek çok üstün bir ibadettir. Mahrem konuları edeple sormak lazım. Bir kız mahrem konuları annesine sorar. O da bilmezse annesine, babasından öğren der.
Babası da bilmezse babasının bilen birisine sorması gerekir. Babası yoksa ağabey, amca, dayı gibi mahrem akrabalarından öğrenir. Bunlar da öğrenip bildirmezse o zaman mektupla veya telefonla kendinden değil de bir kadının muayyen hali şu kadar devam edip kesilse ne gerekir şeklinde sormak daha uygun olur. Bir kadının kocası bu bilgileri öğrenip hanımına anlatmazsa kadın en uygun bir yolla bunları öğrenebilir. Bilenlerden bu konuları edep dairesinde sorması ayıp olmaz. Hazreti Esma'nın Peygamber Efendimiz'e nasıl gusledileceğini sorarken utanması üzerine Hazreti Ayşe validemiz, "Ensar kadınları ne iyidir, utanmaları dinlerini öğrenmekten men etmiyor" buyurdu. Demek ki ayıp olur diye kendisine farz olan bilgileri öğrenmemek yanlıştır. Peygamber Efendimiz mahrem konuları anlatırken Allahü Teala hakkın anlatılmasından çekinmez buyurmaktadır. Ahzab suresi elli üçüncü ayetinde yine aynı anlamda buyuruluyor ki, Allahü Teala gerçeği söylemekten çekinmez. Kim dünyada günahını gizlerse, dinimizde hayanın, utanmanın yeri çok mühimdir. Hayası olan Allahü Teala'dan utandığı için günah işlemekten çekinir. İnsanlardan utanmayan Allah'tan da utanmaz. Açıktan günah işleyen kimse hem insanlardan hem de Allah'tan çekinmediğini gösterir. Allah'ın bildiğini kuldan ne saklayayım demek doğru değildir. Gizli işlediği bir günahı başkalarına açıklamak doğru değildir, hayasızlıktır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, kim dünyada günahını gizlerse, Allahü Teala da kıyamette o günahı herkesten saklar. Bir günaha düşen Allah'ın örtüsünü onun üzerinden bulundurmalıdır. İnsanlardan utanarak günahı gizlemek de hayadandır, haya da imandandır. Günah gizlenmezse fasıklar bundan cesaret alır. Falanca günah işliyor, ben de işlesem ne çıkar diyebilir. Riya olmaması için ibadete gizlemek caizdir. Onun için kabahat de gizli, ibadet de gizlidir denmiştir. Bunun gibi atasözlerinin çoğu bir hadis-i şerife dayanmaktadır. Haya elbisesine bürünenin aybı görülmez. Duyulunca hoşlanılacak şeyleri yap. Kimsenin duymasını istemediğin ve duyulunca insanların hoşlanmayacağı şeylerden kaç buyurulmuştur. Haya imanın esasındandır. Allahü Teala'dan utanmak, imanın kuvvetli olduğuna, hayasızlık da imanın zayıf olduğuna alamettir. Hayasız kimsenin küfre düşmesi kolay olur. Hadis-i şerifte hayanın azlığı küfürdür buyuruldu. Hayasız kimse zamanla küfre kadar gidebilir. Haya imanın esasındandır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, haya, iffet, dile hakim olmak ve akıl imandandır. Cimrilik, fuhuş, çirkin sözlü olmaksa hayasızlıktan ve münafıklıktandır. Cennet, fahiş ve çirkin söz konuşana haramdır.
Görüldüğü gibi hayanın imanla, hayasızlığın da imansızlıkla alakası büyüktür. İnsanlardan utanan kimsenin Allahü Teala'dan da utandığı anlaşılır. Çünkü hadis-i şerifte Allah'tan sakınan insanlardan da sakınır buyruluyor. Hayasız olan mürüvvetsiz olur. İnsanları böyle kimselerin zararından sakındırmak için onların gıybetini yapmak caizdir. Hadis-i şerifte haya cilbabını, örtüsünü üzerinden atanları gıybet etmek günah olmaz buyuruldu. Yalnızken de Allah'tan haya etmeli. Evde kimse yokken de çıplak durmak günahtır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, yalnızken de avret yerinizi açmayın. Zira yanınızda hiç ayrılmayanlar, yani hafaza melekleri vardır. Onlardan utanın ve onlara saygılı olun. Avret yerlerinizi örtün. Yalnızken de Allahü Teala'dan haya edin. Allahü Teala hayayı ve örtünmeyi sever. Öyleyse yıkanırken avret yerinizi örtün. Gece guslederken avret yerini açmaktan sakının. Eğer sakınmayan çıkar da onda delilik alameti görülürse kendisinden başkasını suçlamasın. Avret yerini açmak veya başkasının avret yerine bakmak büyük günahtır. Hamama, kaplıcaya, denize gidenin dizle göbek arasını ve dizlerini de örtmesi farzdır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, erkeğin göbekle dizleri arası avrettir. Uyluk avret yeridir. Avret yerini açmak büyük günahtır. Erkek erkeğin, kadın kadının avret yerine bakması helal olmaz. Evlerin en kötüsü hamamdır. Orada sesler yükselir, avretler açılır. Tedavi veya kirden temizlenmek için girecek olan örtülü girsin. Allah'a ve ahirete inanan hamama peştemalle örtülü girsin. Avret yerini açana ve başkasının avret yerine bakana Allah lanet etsin. Din kardeşinin avret yerine kasten bakanın kırk gecelik namazı kabul olmaz. Aşık olmak günah mı? Sual. Günah işlememek şartıyla birini sevmekte mahsur var mıdır? Cevap. Sevgi insanın elinde olmayan bir duygudur. İffeti yani namusu korumak ve günah olan işlerden kaçmak şartıyla birine karşı sevgi duymakta mahsur yoktur. Hatta iffetini koruyarak sevgisini gizlemek çok sevaptır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, aşkını gizleyip iffetini muhafaza ederek ölen şehittir. Aşkını gizleyip iffetini muhafaza ederek sabredenin günahlarını Allahü Teala affedip cennetine koyar.
Demek ki dinimizde iffeti muhafaza etmek ve sevgisi sebebiyle günah işlememeye sabretmek çok sevaptır. Çünkü genel olarak sevgi insanı kör ettiği için insanın kendisini günah işlemekten alıkoyması zordur. Zor olan işleri başarmanın sevabı da büyük olur. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, ümmetimin üstün olan kimseleri aşk belasına maruz kalınca iffetini muhafaza edenlerdir. İffetlinin eşi de iffetlidir. İmam-ı Gazali Hazretleri buyuruyor ki, aklı dinlemeyen, en çok ona isyan eden şehvettir. İnsanların başkalarının ayıplamaları gibi sebeplerle bu şehvetten kaçınmaları faydalıysa da büyük sevap alamazlar. Fakat günah işlemek için bütün imkanlara sahipken, ortada hiçbir korku yokken, sırf Allah rızası için, Allah'tan korktuğu için şehvetine esir olmazsa, ona mani olursa en büyük fazilete kavuşur. Bu derece sıddıklar, şehitler makamıdır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, haya, iffet, dile hakimiyet ve akıl imandandır. Böyle kimselerin ahiret arzusu çoğalır, dünya hırsı azalır. Cimrilik, müstehcenlik, çirkin sözlülük, hayasızlıktan, nifaktan ileri gelir. Böylelerinde dünya hırsı çoğalır, ahiret arzusu azalır. Erkekler iffetsiz olursa, yakınları da kötü yola düşebilir. Peygamber Efendimiz, siz iffetli olursanız, kadınlarınız da iffetli olur buyurdu. İbn Neccar'ın bildirdiği, zina eden aynı şeye maruz kalır mealindeki hadis-i şerif, iffetli olmayanın yakınlarının da iffetsiz olabileceğini göstermektedir. İffetli olmaya gayret eden bunu başarır. İffetli olmak isteyeni Allahü Teala iffetli kılar hadisi şerifi buna delildir. Gayrimeşru işler dünyada insan için yüz karasıdır. Ahirette ise azabı çok şiddetlidir. Ben ölmem veya cehennem ateşi bana zarar vermez diyen varsa dilediği kötülüğü işlesin. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, dünya için dünyada kalacağın kadar çalış, ahiret için orada sonsuz kalacağına göre çalış. Allahü Teala'ya muhtaç olduğun kadar itaat et. Cehenneme dayanabileceğin kadar günah işle. Öleceğine inanan ve öldükten sonra başına gelecekleri düşünen kötülük işleyebilir mi?